Hayırlı cumalar sevgili seyirciler. Akit gündemle karşınızdayız. Şırnak'ın Cizre ilçesinde Çevik Kuvvet Grup Amirliği'ne elli metre mesafede polis kontrol noktasına düzenlenen alçakça bir terör saldırısından bahsediyoruz. Bu terör saldırısında sekiz polisimiz şehit oldu. İkisi ağır, kırk beş kişi de yaralandı. Peki nereye doğru gidiyoruz? Üst akıl ne amaçlıyor? Terör örgütü P K K ve Fethullahçı terör örgütünün birlikte düzenlediği bir saldırı mı? Sorularımızı Akit T V Haber Koordinatörü Tuna Öztunç'a yönelteceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Bugün yirmi altı Ağustos, biz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün açılışından bahsedecektik. Bir gurur kaynağımız bu. Türkiye için önemli bir proje ama maalesef o sevincimiz kursağımızda kaldı ve çok da ondan bahsedemiyoruz işin doğrusu. Türkiye'ye hangi saldırılar planlanıyor? Bu Cizre'deki saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bir şimdi DAEŞ, FETÖ, hadi birinci sıraya FETÖ'yü koyalım. DAEŞ, P K K, D H K P C, T A K, M L D K, M L K, ee, var mı daha?
Hı hı.
Ben, ben unuttuysam sen de.
Y P J filan onların uzantıları.
Y P, G P G, Y P G H mıdır, Y P G midir o?
P Y D.
P Y D, Y P G. Ee, Türkiye tarihinde hiç bu kadar, yani bu kadar zor günler geçirmemişti.
Evet.
Bu saydığım terör örgütlerinin üstüne bir de üst aklı da koy. Yani üst akılda bu soyut bir kavram. Üst akıl yani sanki tek bir tek tek kişiymiş gibi.
Havada kalıyor değil mi?
Yani bu çok şey değil ya. Yani gerçekçi değil. Üst akıl nedir kardeşim? Yani üst akıl A B D'dir, İsrail'dir, İngiltere'dir. Onların o Türkiye'ye yönelik ve Türkiye üzerinden Orta Doğu'ya yönelik ortaya koydukları stratejidir o akıl, üst akıl. Yani ortak akıl. Batı'nın ortak aklı bu üst akıl meselesi. Şimdi <clears throat> Türkiye bu üst akılla bir taraftan da böyle devasa bir düşman ordusuyla e, mücadele ediyor ve onun saldırısı altında. En son Türkiye bu kayıplarını Kuvayi Milliye mücadelesi, Kurtuluş Savaşı mücadelesinde verdi. Türkiye en son bu kayıplarını yine Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde özellikle Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Balkanlardan neredeyse Rumeli'ye kadar ki bütün o e, hakimiyet topraklarımızı kaybettiğimiz o dönemlerde verildi ve şu anda veriliyor. Türkiye çok ciddi derecede e, gerçekten boyutları çok yüksek, çok sofistike e, bir saldırı altında.
Spesifik.
E, ve bir savaş veriyoruz şu anda. Zaten iki türlü bir savaş. Bir Suriye'de savaş veriyoruz, bir de şimdi içeride terörle mücadele veriyoruz. Ama <clears throat> Suriye'de verdiğimiz savaş da terörle mücadele zaten. O da, onun için orada oradayız.
Bataklığa bir müdahale.
Yani evet. Şimdi <clears throat> Türkiye hiç bu kadar, dediğim gibi bu kadar e, yoğun bir saldırı altında kalmamıştı. Çok zor zor günler bunlar. Vallahi hepimizin artık psikolojisi bozuldu. Hani biz şimdi e, profesyoneliz. Biz gazeteciyiz.
Ama insanız her şeyden önce.
E, ama her şeyden önce de insanız.
Görüntülerden etkileniyoruz.
Bu, bu ülkenin yurttaşıyız, vatandaşıyız.
Vatanımızı seviyoruz.
Şimdi çok da duygusal e, anlamda da ciddi e, bir e, yani hırpalanıyoruz hepimiz. E, yani artık her sabah uyandığımızda acaba bugün ne olacak?
Her sabah da yayında ben varım.
Yani her sabah da yayında da sen varsın.
Her sabah güne maalesef acı başlıyorum.
O, şimdi sen de o ne yazık ki böyle bir şeye tanıklık ediyorsun. Ee, bizler de artık uyku uyuyamıyoruz zaten. Yani e, artık uyku da yok. on beş Mart'tan beridir.
on beş Temmuz.
Şey on beş Temmuz'dan beridir düzeltiyorum. E, artık şey de yok. Yani uyku uyumak da yok. Zor bir durum. Yani çok zor bir süreç. Şimdi ama e, bu mücadeleyi de vermek zorundayız. Bu e, savaşı vermek zorundayız. Şimdi dedim ya, savaş bu. Yani biz savaş savaş halindeyiz. Terörle mücadele ediyoruz. E, üst akılla savaşıyoruz. Çok fazla düşman var ve bu e, düşmanlar arasında da inanılmaz derecede bir ittifak var. Bir koalisyon var.
Güç birliği.
Yani güç birliği var. Şimdi e, yani buna karşı gerçekten de bir savaş vermek zorundayız. Çünkü bu ülke bizim, e, bu ülkenin nesillerinin geleceği söz konusu. Bu ülkenin e, geleceği söz konusu. O açıdan e, bu terörle mücadeleyi, bu savaşı sürdürmek zorundayız. Ve bu savaşı sürdürürken de kayıplar veriyoruz. Yani bedeller ödüyoruz, bunlar ağır bedeller. Ödemeye de devam ediyoruz ve öyle görülüyor ki ödemeye de devam edeceğiz.
Yani bu saldırılar devam edecek diyorsunuz.
E, ya bunu çok söyledik yani bas bas bağırdık burada, bu defalarca konuştuk, yazılar yazdık. E, bu, bu günlerin geldiğini, kapıda olduğunu söyledik. E, daha zor günleri geçireceğimizden bahsettik. E, sürekli bizim görevimiz, biz gazetecilerin görevi mevzuyu okumaktır. Doğru okumak, doğru analiz etmek.
Analitik düşünmek belki de.
E, analitik bakmak tabii ve e, bunları da e, seyirci şeye, okuyucularımıza, seyircilerimize, e, kamuoyuna doğru bir şekilde aktarmak, şov yapmadan, e, gereksiz hamasetler yapmadan, e, bir, bir stand-up şovuna çevirmeden meseleyi olabildiğince e, oturup bunları anlatıyoruz. Yani makul, e, ve e, anlaşılır bir dille. Yani diyoruz ki Türkiye'de bir tehlike var. Tehlike şu, yakın bir zamanda şöyle, böyle, öyle. Ve bunlar da bu senaryolarda üç aşağı beş yukarı gerçekleşmektedir. Fakat e, hani tamam evet üzülüyoruz. Gerçekten morallerimiz bozuluyor. E, yani psikolojik olarak da etkileniyoruz. Fakat istenen de bu zaten. Yani istenen seni bu terörle, bu saldırılarla, e, bu kaosla seni toplumsal olarak, tamam yani toplum olarak dirayetini kırmak, toplum olarak yıpratmak, e, bu kırılan dirayetten umutları kaybeden bir toplum sokağa çıkar.
Yıpratmak. Teröre alışmak isteniyor belki de, değil mi?
E, te, şimdi teröre alıştırma, yani Türkiye bir Irak değil, yani Türkiye bir Suriye değil ki yani teröre alışsın.
Alıştırılmak isteniyor vatandaşın.
Yani böyle bir şey kabul edilemez bir durum. Ya Türkiye öyle bir Orta Doğu ülkesi değil. Türkiye farklı bir ülke yani. Şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de hani terörle yaşamayı, depremle yaşamayı öğrendik, hadi terörle de yaşamayı öğrenelim. Böyle bir mantık olur mu canım? Yani hukuk devleti burası. Burası hukuk demokratik bir ülke. Yani değil.
Muz Cumhuriyeti değil diyorsunuz yani.
Yani böyle burada bunlara kabul etmek, e, kabullenmek, doğal bir şeymiş gibi davranmak asla bu toplumun kodlarında yok zaten böyle bir şey. Şimdi buradaki mesele tamam evet psikolojik olarak hırpalanıyoruz, etkileniyoruz fakat dirayetimizi kaybetmememiz lazım. Direncimizi kaybetmememiz gibi daha da arttırmamız lazım. Bu bir mücadeledir. Bakınız meseleyi sadece Türkiye'nin kendi içindeki kısır döngü siyasi tartışmaları ya da Türkiye'nin kendi içindeki kısır, kısır döngü artık böyle kabuklaşmış yaralarını, yaralarıyla şey yapamazsınız, değerlendiremezsiniz. Her şey dışarıyla ilintilidir. Her şey Orta Doğu'yla ilintilidir. Her şey Suriye ile ilintilidir. Orta Doğu'da haritaların yeniden şekillenmesiyle ilintilidir. Orta Doğu'da hinterlandların isimlerinin yeniden değiştirilmesiyle ilgilidir. Ee, burada yeni vekalet savaşları, bu vekalet savaşlarından sonra yeni efendim enerji koridorlarının oluşturulması, e, nasıl yeni siyasi e, teokratik bir e, oluşumun ortaya konması çabası, e, efendim yeni yeni ülkeciklerin oluşturulması çabası, tüm bunların bir <clears throat> sonucudur bu yaşadıklarımız. Yani bu sürecin Türkiye'ye sirayetidir. Şimdi ne olursa olsun biz hep şunu söyledik. Suriye'deki bu kaos ve emperyalizmin, Batı'nın burada uyguladığı paradigma, sahada hayata geçirmek istediği o planlar, bunları bize bize de e, sirayet edeceğini, bizi de çok olumsuz yönde etkileyeceğini her daim sürekli olarak dile getiriyoruz. Dile getirdik. Şimdi önümüzde bir P K K terör örgütü sorunu var. P K K terör örgütü tarihinde kırk yıllık bu terör faaliyetleri yürüttüğü kırk yıllık bu şeyinde, e, e, geçmişinde hiç bu kadar güçlenmemişti.
Hiç bu kadar yardım ve destek almamıştı. Bakınız aldığı destek de öyle herhangi bir öyle sıradan bir ülke falan, Orta Doğu ülkesi falan değil. Yani eskisi, eskiden Hafız Esad'dan destek alıyordu. Eskiden İran'dan destek alıyordu falan filan. Ya şimdi de alıyor da yani ama bakın şu anda A B D'nin arkasında bir Batı var. Ve alenen arkasında duruyor.
P K K'nın arkasında.
Tabii yani şimdi daha önce de böyle vardı ama daha öncekiler durum konjonktür olarak farklıydı. Bugünkü konjonktürde her şeyin böyle bal kabağı gibi ortaya çıktığı, artık herkesin kendi niyetini çok rahat da ortaya koyduğu ve bu niyetler üzerinden yürüttüğü savaşın yaşandığı bir e, ortamda, bir manzarada P K K bir dünyanın süper güçlerinden net bir destek alıyor.
Hı hı.
Yani alenen bir destek alıyor. Süper.
Bunu silah desteği, lojistik destek, değil mi?
Şimdi süper güçlerden net bir destek alıyor.
Siyasi destek olarak okuyabiliriz. Hı hı.
Kim? Amerika Birleşik Devletleri. İmparatorluğu. Yani Amerikan İmparatorluğu çok açık ve alenen Türkiye'nin tüm karşı çıkışlarına ve tepkilerine hiç aldırmadan P K K'nın resmi uzantısı, bak resmi diyorum, afaki değil, resmi uzantısı Y P G'ye destek veriyor, silah yardımında bulunuyor, e, para yardımında bulunuyor, askeri güç anlamda yardımda bulunuyor, yani lojistik, stratejik destek veriyor, onun önünü açıyor, ha, propagandasına destek veriyor.
Evet, terör örgütü diye tanımıyordu. Propaganda yapıyor.
E, beri taraftan Rusya A B D kadar çok büyük destekler vermesi de o da onaylayarak desteğini veriyor. Yine o da silah satıyor. Yani
Brüksel'de çadırların açıldığını unutmadık yani.
Avrupa işte ha, İran şimdi İran'ı öyle, İsrail'i öyle.
Avrupa'da P K K çadırları açıldı. Hı hı.
E bir de bunun batı ayağı var. Yani nedir? İşte dediğin gibi Brüksel'de çadır kuruyorlar. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde şubeler açıyorlar. Temsilcilikler kuruyorlar. Ama bir taraftan da Türkiye'yi vuruyorlar.
Avrupa Birliği'nde bir sergi açılmıştı mesela. Bunu da unutmuyoruz.
Evet. Tabii Türkiye'de terör saldırıları, Türkiye'de terör saldırıları yürütüyorlar.
Yüz karası rezalet.
Şimdi ya ne yapacaksın? Senin karşındaki düşman P K K değil. Senin karşındaki Y P G değil. Senin karşında devasa bir Batı konsorsiyumu var.
Devletler var.
Şimdi sen onlarla <laughs> mücadele ediyorsun. Bak, Biden geliyor Türkiye'ye diyor ki yani efendim Y P G diyor Fırat'ın diyor doğusuna geçecek. Eğer Fırat'ın batısından doğusuna geçmezse bir daha biz Y P G o desteği vermeyiz. Diyor yani. Yani Fırat'ın batısına geçmesin diyor Y P G falan diyor. Ama bakıyorsun Y P G daha Biden'ın o açıklamasından birkaç saat sonra yine Azez, Cerablus, Afrin dört G üçgeninde yeni yerleşim alanlarını ele geçirmek için harekat başlatıyor.
Y P şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri de obüslerle ve tanklarla Y P G mevzilerini dünden beridir vuruyor M P G unsurlarını. E hani pek A B D'yi tınladığı yok şeyin, Y P G'nin. Yine alan genişletmeye devam ediyor. E hani sen uyarmıştın, hani sen bir Y P G böyle devam ederse A B D biraz daha desteklemeyecekti. Yalan bunlar.
Ki açıklamalarında Amerika Türkiye'nin en büyük dostudur demişti Biden.
Tabii ki yalan bunlar.
Hı hı.
Yani aynen Y P G şu anda adım adım efendime söyleyeyim şeyini, e, demografik yüz ölçümünü, ontolojik genişliğini olabildiğince e, uygulamaya devam ediyor. Bu, bu bundan nasıl olacak bu iş? Şimdi bakın meselenin ne kadar devasa bir boyutta olduğunu doğru okumak lazım şeyde.
Çok vahim.
E, doğru okumak lazım fotoğrafta. Niye doğru okumak gerekiyor? E, şimdi Suriye'de sayıları benim anladığım kadarıyla kırk bin ila elli bin arasında bir silahlı Y P G güçleri var. Unsurları var, terör unsurları. Sayıları elli bin olduğu söyleniyor. Hatta daha fazla olduğuna dair iddialar var. Ama rakamlar kırk elli bin ve bunların hepsi silahlandırılmış. Hepsi de Amerikan özel kuvvetler tarafından eğitiliyorlar. Adamların ellerinde insansız hava uçakları var. Bak abartısız mübalağa yok. Hava, insansız hava uçakları var. Adamların ellerinde, ellerinde tank var. Belli bataryalar var. Ağır silahlar var. Y P G'nin elinde. Şimdi siz bölgede Y P G ile çatışıyorsunuz şu anda. Y P G'ye müdahale ediyorsunuz. İçeride onun diğer uzantısı P K K'nın saldırıları, saldırıları altındasınız. P K K'ya karşı cevap vermeye çalışıyorsunuz. Şimdi böylesine bir kaos girdabın içindesiniz. Ve karşınızdaki yapı her an yani militan bulmak konusunda bir sorun yaşamıyor P K K ile Y P G. Diyorum ya sana işte yani P K K'nın birkaç bin tane teröristi varsa Kuzey Irak'ta bilmem işte Kandil'de ama bir de Y P G var. Ve senin sınırların öyle çok sanıldığı kadar güvenilir falan değil. Türkiye'nin Suriye sınırları güvenilir değil. Türkiye'nin Suriye sınırları tam manasıyla kontrol altında falan da değil. Siz bin iki yüz seksen kilometreden bahsediyorsunuz. Nereyi kontrol edecek? Hangi birini kontrol edebilirsiniz? Orada bir iç savaştan dolayı, patlak veren kaostan dolayı zaten senin sınırların kevgire döndü yani. O kadar insan geldi. Milyonlarca insan senin sınırlarına yığıldı.
Ki sınırdaki bu hareketleri denetleyen isimlerden birisi de FETÖ'cü o e, Semih Terzi denilen alçak.
Ee,
Şimdi bu da ortaya çıktı.
ha, ha, şimdi bak, e,
Şehit Ömer Halis Demir'in alnından vurduğu alçak o sınırı denetliyormuş.
bak, bak işte sen durumun vehametini aslında çok güzel özetledin. Bak nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızı çok güzel özetliyorsun. FETÖ diye bir terör örgütü var. FETÖ terör örgütü Türkiye'nin en hassas kurumlarına sızmış. Bu ülkenin İçişleri Bakanı çıkıp diyorsa ki yedi bin tane efendim dört bin dokuz yüz bin yedi bin altı yüz emniyet istihbaratçının yedi bin iki yüzü FETÖ'cüdür derse o zaman bu ülke nasıl istihbarat toplayacak? Bu ülke bu bombalı saldırılara karşı nasıl istihbarat bilgisi yapacak, önlemleri alacak?
Nasıl olacak bu? Bana anlatır mısın bunu? Kaç tane emniyet müdürü demişti? Ben seksen bir ilin yetmiş dördü dedi FETÖ'cü dedi ya emniyet müdürü.
seksen bir ilin yetmiş dördü.
E peki seksen bir ilin yetmiş dördü FETÖ'cüyse bu emniyet müdürleri bu ülke nasıl terörle mücadele edecek? Şimdi biz kızıyoruz ya. Yani bakın bunu şimdi iyi düşünün. Yani Türkiye Cumhuriyeti bir muz cumhuriyeti değil ki ya, her gün bombalar patlıyor. Kamyonlara yüklüyorlar artık bombaları. Yani kamyonlara yüklenen bombalar emniyet müdürlüğünün önünde patlatılıyor. Arabalara yüklenen bombalar çevik kuvvetin önünde patlatılıyor. Efendim söyleyeyim, traktöre yüklenen bombalar bilmem şeyin önünde, askerin önünde patlatıyor. Ya nerede yükleniyor bu bombalar? Kardeşim siz nasıl duymuyor, görmüyor musunuz? İstihbarat alamıyor musunuz?
Malzemeler nasıl? Hangi malzemeler kullanılıyor?
Malzeme, o kadar malzeme nereden geliyor?
Hı.
Yani Allah aşkına ya, bugün Cizre'de bir kamyon değil mi? Do- doğru biliyorum, bir kamyonet, bir kamyonet dolusu bomba.
Kamyonet.
Nereden geldi o tonlarca bomba?
Kaç ton bomba var bunun içinde yani?
Ya nereden geldi? Ne zaman yüklendi? Ya ne oluyoruz yani? Ya biz bunu bilemiyor muyuz? Yani bunu şey yapalım, önlemini alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Senin İçişleri Bakanı yetmiş dört tane il, ilin emniyet müdürü FETÖ'cü diyor ya. Diyor ki emniyet istihbaratının yüzde doksan ikisi FETÖ'cü diyor. Yani biz FETÖ'cü bir devlet yapılanmasının içine mi sızdık o zaman yani? FETÖ değil de biz FETÖ devletinin yapısı içine sızmışız Yani peki nasıl biz bunlarla başa çıkacağız?
Hı. İçine sızmış.
Ya bakın Türkiye bu işin, vallahi bu işin şakası yok ha. Yani şimdi zor durumdayız. Bir taraftan FETÖ terör örgütüyle mücadele ediyoruz. FETÖ dediğin şey, dediğim gibi az önce devletin içine en hassas kademelerine sızmış. on beş Temmuz'da bir darbe girişimi yapmış. O darbe girişiminden, o ihanet girişiminden sonra ordu bayağı bir hırpalanmış. Emniyet şu anda hırpalanmış. Devletin tüm güvenlik birimleri hırpalanmış durumda kardeşim. Yani bu ve içeride sen bir operasyon yürütüyorsun. Yani içeride devleti temizlemeye çalışıyorsun. Devletin içerisindeki FETÖ'cüleri tasfiye etmeye çalışıyorsun. E bir taraftan da böylesine devasa bir terör saldırısıyla mücadele etmeye çalışıyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Ve vatandaşın psikolojisi de bu arada çok ciddi oranda yara alıyor.
Peki nasıl olacak bu iş? Yani hem FETÖ'yle mücadele edeceksin, FETÖ'yü tasfiye edeceksin ki etmelisin zaten, tehlike. Tamam, FETÖ terör örgütüyle uğraşıyorsun ama senin bu FETÖ terör örgütü dediğin yapı, bu çete, bu habis, bu ihanet yap şeyi, yapılanması devletin her yerindeler.
Yapılanması.
E sen bunlarla bunları bu tasfiye edeceğin, peki terörle mücadelede nasıl bir zafiyete uğrayacaksın? Uğruyorsun zaten yani. Ya bunu İçişleri Bakanı söylüyor. Ben söylemiyorum. İçişleri Bakanı yetmiş dört tane emniyet müdürü FETÖ'cü diyor. Emniyet istihbaratının yüzde doksan ikisi de FETÖ'cü diyor. Eyvah yani. Peki bu ülkede teröre karşı istihbaratı kim sağlayacak? MİT'in dışında?
Bir de bunun kriptoları var Sayın Öztunç. Kripto FETÖ'cülerden de söz edilebilir.
Ya, ya evet, peki yani MİT'in dışında kim kim istihbarat sağlayacak o zaman? MİT'in içinde de var zaten. Her yerdeler.
Yani bak yani durum gerçekten Türkiye açısından hakikaten çok sıkıntılıdır.
Bir noktaya dikkat çekelim.
Yani
Vatandaşın sokağa çağrılması yönünde bir manipülasyon yürütülüyor sosyal medyada. H D P'nin Gaziantep'teki terör saldırısından sonra Selahattin Demirtaş aracılığıyla yaptığı bir çağrı vardı. Malumunuz Kürt vatandaşlarımızı kışkırtmaya yönelik. Şimdi de bunun tersi benzeri durumunda Suriyelilere, Suriyeli kardeşlerimize, vatandaşlara yönelik bir tepki oluşturmak maksadıyla düzenlenen çağrılar, açıklamalar var. Böyle farklı grupları birbirine düşman etmek de bir C I A projesi midir? Bu da bu işin içinde yer alan bir işgal girişiminin parçası mı?
şimdi İhvan-ı Müslim'in Mısır'da e, Mursi'ye karşı yapılan darbe girişiminin ilk darbe girişimi, ilki başarısız olan, daha doğrusu bir yemlemeydi.
Hı hı.
E, o ilk darbe teşebbüsünden ikinci darbe teşebbüsüne kadar ki o süreçlerle Türkiye'deki süreçler arasında belli noktada ne kadar benzerlik olduğunu görürsünüz.
Hı hı.
Yani bu C I A'nin Orta Doğu ülkelerinde uyguladığı bir sistem, bir sistematik işletiyor.
Hı hı.
Yani darbe sistematiği. Şimdi on beş Temmuz'da başarılı olunamadı. Ama on beş Temmuz'un FETÖ'cü hainler kendilerini deşifre etmiş olsalar da ordu da çok yıprandı. Emir komutası zinciri yıprandı. Fakat buna rağmen ordu yine de şimdi Suriye'de askeri operasyon yapıyor.
Operasyon düzenliyor.
Bu çok önemli. Fakat ee, bu benzerlikten şunu görüyorsunuz. B ve C planları ya da D planları şu an Türkiye'de bir iç savaş üzerine kurgulanıyor. İç savaş üzerine. Çok net söylüyorum buradan. Çok net. Dün Türkiye, bakın dün saat on beş sularında, on dört otuz sularında Türkiye on beş Temmuz kadar, en az on beş Temmuz kadar büyük bir badire atlatmıştır.
Kılıçdaroğlu'na yönelik saldırı. Hı hı. Evet.
Büyük bir badiredir bu. Eğer ki güvenlik güçleri söz konusu terör grubunun C H P konvoyuna ateş açmasını önceden engellemeseydi, farkına varmasaydı ve o roketli saldırı hedefine ulaşsaydı, Allah korusun Kılıçdaroğlu hayatını kaybetseydi, yanındaki C H P'li heyet, siyasi şey, milletvekilleri falan siyasi parti hayatlarını kaybetseydi, biz şu anda seninle burada çok daha acı, acı şeyler konuşuyor olacaktık.
Yani C H P'nin kitlesel anlamda Türkiye'de ayağa kalkmasından bahsediyor gibi.
İkinci bir gezi kalkışması gerçekleşirdi. Engelleyemezsin. Şimdi çok büyük bir badire atlattık. Hiç burada mübalağa yapmıyorum. Çok gerçekçi bir şey söylüyorum.
Şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz bu arada o saldırıda.
Amin. Bir, bir güvenlik görevlisi şehit oldu. Amin. Ee, hiç mübalağa yapmıyorum. Bak, çok gerçek bir şeyden söz ediyorum.
Yani e, büyük badire atlattı Türkiye. Şimdi biz bundan şunu anlıyoruz ki bu siyasi cinayetler, bu siyasi suikastler tezgahlanıyor.
Bir yeri işaret ediyor. Ergun Babahan'ın tweet'i var. Ona dikkat çekecektim Sayın Öztunç.
Tabii. Aynen aynen. Dünkü attığı tweet. Sonra gözaltına mı alındı?
Evet. Bu bir başlangıç dedi. Onunla ilgili net bir bilgi yok.
Evet. Evet. Sonra da gözaltına alındı. Şimdi bakın sevgili seyircilerimize şöyle bir şey hatırlatalım.
Hı hı.
P K K, D H K P C, DAEŞ, TAK, MAK, şu, bu.
Hı hı.
Ya bir de hala bakın dokuz general ve sanırım yüz seksen yüz yetmiş altı subay hala kayıp.
Hı hı.
Bak, darbenin üzerinden neredeyse kırk iki gün geçti.
Kandil'e kaçtığı yönünde bir iddia var.
Bilemiyorum. Bak, neredeyse kırk iki kırk üç gün geçti.
Kandil'e kaçtıkları yönünde. Hı hı.
Kandil'e karşı iddia edenler var, başka yere Y P G'ye sığındığını söyleyenler var. Fakat bu iki yüze yakın kayıp cuntacı, FETÖ'cü askerler hala bulunamadı. Bunların nerede oldukları bilinmiyor. Anladığım kadarıyla. Bunlar da bu, iş, bu işlere kalkışabilirler. Suikastler yapabilirler. Ortalığı karıştırabilirler. Provokasyonlar yapabilirler. Silah bulmaları o kadar zor değil, P K K ile işbirliği halindeler. Silah bulmaları zor, zor değil, D H K P C ile işbirliği halindeler. Bir şekilde o silahı bulurlar. Y P G ile de işbirliği halindeler. Şimdi silah ve stratejik destek almak konusunda çok zorlanacaklarını sanmıyorum. Beraber hareket ediyorlar. İşte ama bak iki yüze yakın FETÖ'cü, cuntacı askerler hala kayıp. Nerede oldukları da hala bilinmiyor. Şimdi yurt dışına kaçtıklarına dair net emareler de yok. Yurt içindelerse nerede oldukları bilinmiyor. İşte P K K'ya sığındıkları, Y P G'ye sığındıkları, Suriye'de Esad'a sığındıkları iddia ediliyor. Bu konuda resmi bir durum yok, şey yok.
Açıklamalarla yalanlanıyor. Resmi düzeydeki açıklamalarla yalanlanıyor.
Heh, yani resmi değil, ya, yani resmi değil.
Değil.
Peki nerede bunlar? Nerede bunlar? Yani acaba Artvin'de Kılıçdaroğlu'nu öldürmek isteyen bir grup mu? Ya da başka yerdeler mi? Şunu P K K militanlarıyla beraber eylem mi planlıyorlar? Şu anda P K K'lı teröristler tarafından P K K'lı teröristlerle birlikte Türkiye'nin en hassas askeri noktalarına nasıl vururuzun beraber acaba operasyonlarını mı hazırlıyorlar masa başında? Şimdi milyon tane soru var burada. Yani durumun şeyini anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar karanlık bir durum olduğundan söz ediyorum. Ne kadar ciddi bir durumda, durumda karşı karşıya olduğumuzu söylüyorum. Bakınız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda tam manasıyla teröre, bütün gücüyle, her şeyle teröre, teröre odaklanmış değil.
Hı hı.
Yani P K K'ya odaklanabilmiş değil. Hani odaklanıyor ama e bir de içerideki FETÖ'cüleri temizlemekle meşgul.
O hal, FETÖ'ye uygulanan o halin P K K'ya uygulanmasını geçtiğimiz hafta bu stüdyoda istemiştiniz Sayın Öztunç.
Ben istedim.
Hatırlıyorum. Onu söylüyorum.
Evet, ben dedim ki yani nasıl FETÖ'ye olan sual uygulanıyorsa, yani ama İçişleri Bakanı hükümet diyor ki P K K için de geçerli bu o hal diyor. Yani sadece FETÖ.
Ama bence başka şey, bence sıkı yönetim ilan edilmeli. Bak daha net, daha net bir öneri veriyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıkı yönetim ilan edilsin.
Seferberlik çağrısı.
Ben, benim fikrim bu.
Peki ben bu Karadeniz'le alakalı...
Yani şunu, şunu söylüyorum.
Hı, buyurun.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, P K K'nın özellikle yuvalandığı ve saldırılarını arttırdığı bölgelerde sıkı yönetim ilan edilsin. Sıkı sokağa çıkma yasağı ilan edilsin. Didik didik aransın her yer. Asker gerekli yerlerde gerekli tedbirleri alsın.
Mobeseler artırılabilir.
Mobeseler arttırılsın. İstihbarat yeniden şekil şey yap, yapılandırılsın. Sıkı yönetimlerde şüpheli olan herkes nerede birileri varsa gözaltına alıp sorgulu, ya bilemiyorum yani ben afaki konuşuyorum ama herhalde sıkı yönetim ilan edilmeli.
Gözaltına alınır.
Ben ne bileyim şimdi durum bunu gösteriyor. Neden? Çünkü mantık olarak baktığınızda siz şu anda Suriye'desiniz resmi olarak. Suriye'desiniz. Askerimiz Suriye'de şu anda ordumuz. Orada bir mücadele veriyor. DAEŞ'le ve Y P G'yle mücadele veriyor. E tamam, Y P G'yle de çatışıyorsun. E, Y P G'nin uzantısı P K K bu içeride terör faaliyetleri yürütüyor. Sen kırmızı alarm düzeyindesin şu anda. Kırmızı alarm düzeyindeysen geçici bir sıkı yönetim uygula. Bu sıkı yönetim bir, bir ay sürsün.
Medyaya da bu yansımalı, değil mi?
Ya da iki ay sürsün. Bilmiyorum ama, ama yani nasıl olacak bu iş başka?
Hı hı. Yayın organlarının tavrını sorgulayalım diye medya sorusunu yönelttim. Şimdi Karadeniz'le alakalı sözünü ettiğiniz şüphelerle ilgili çok net ayrıntılar da var. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na saldırı düzenleyen o hain timin ekibin başında bulunan teröristin kimliği Artvin nüfusuna kayıtlı. O on kişilik terörist de, o terörist kadrosu da Karadenizli.
Evet.
Şimdi bunlar Güneydoğu'dan gelmiş olan teröristler değil.
Bak bak bak. M L K bak. P K K'nın ve D H K P C'nin uzantıları vardır.
Hı.
Sol şey M L K uzantıları vardır.
Tandans. Hı hı.
İşte Karadeniz uzantıları falan olabilir. Şimdi Karadeniz'de sadece P K K'lar yok. Karadeniz'de çok enteresan, çok farklı sol örgütler de var.
Hı hı.
M L K gibi, işte D H K P C gibi, işte efendim işte TİP gibi, yani şey gibi, e, TİKO gibi, belli belli başlı örgüt yapılanmaları da var orada.
TİKKO. Hı hı.
Ha, e, o açıdan olabilir. Ama e, bunların Kılıçdaroğlu'na hedef almaları e, çok daha stratejiktir. Yani çok daha farklıdır.
Çok doğru.
Diyorum ya, hepsi şu anda <laughs> birlikte hareket ediyorlar. Yani hedefte Türkiye var. Bütün bu terör örgütleri hep birlikte eş zamanlı bir şekilde hareket ediyorlar. Bir, bir ittifak halindeler yani.
Hı hı.
<laughs> Olay bundan ibarettir.
Peki Şırnak'taki bu saldırıya ilişkin son cümlelerinizi rica edeceğim Tuna Öztunç.
Evet, yani e, zor bir durumla e, karşı karşıyayız ama terörle mücadele yürütülecek, yürütülmelidir.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bence daha da arttırılmalıdır.
Hı hı.
Yani e, terörle mücadelenin şeyi bir tık, birkaç tık daha arttırılmalı.
Daha da.
E, Biz de soğukkanlılığımızı yitirmemeliyiz, sakin olmalıyız, sakin olmayı sürdürmeliyiz. Hiçbir şekilde internet üzerinden, sanal alem üzerinden, oradan buradan gelen hiçbir provokasyonlara, hiçbir provokatif çağrılara, kışkırtmalara asla pabuç bırakılmamalıdır. Sakin bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde bu terörle mücadele süreci yürütülecek. Bunun altını özellikle çiziyorum. Türkiye bir saldırı altındadır ve kendini savunmaktadır. Yani durum bu, böyle özetlememiz lazım.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Akit T V Haber Koordinatörü Tuna Öztunç'la alçak saldırıyı değerlendirdik. Yayın boyunca katkısından dolayı konuk koordinatörümüz Okan Çetindağ'a da teşekkür ediyoruz. Ben İbrahim Bedir, hepinizi selamlıyorum. Cizre'deki alçak saldırıda şehitlerimiz olduğunu söylemiştik. sekiz polisimiz şehit oldu. İkisi ağır, kırk beş vatandaşımız yaralandı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralara acil şifalar diliyoruz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet ol canım Türkiye.